Mısınız kapıyı? Lütfen açın kapıyı.
Zengin, eğer ki o adam geldiyse özür dilemeye ben şimdi ona sorarım. Ne var be? He? Buyurun hanımefendi, birine mi baktınız?
Ben şu karşı evde oturuyorum da sanırım az önce babamla kavga ettiniz. O yüzden geldim. Babam adına özür dileyecektim ben.
Hanımefendi, hiç sorun değil. Bizim hatamız. Yani biz biraz babanıza kötü davrandık. Affedin bize.
Fakir ne diyorsun kardeşim?
Zengin bir sus. Hanımefendi, özür dileriz. Lütfen siz bizi affedin. Sizin özür dilemenize gerek yok. Affedin bize. Bir hata yaptık. Ne olursunuz affedin bize.
Fakir ne diyorsun kardeşim sen? Ne diyorsun? Hatayı yapan asıl o adam ya. Nasıl dersin bunları?
Zengin çaktırma abi, bir sus ya. <laughs> Tekrardan özür dileriz hanımefendi.
Tamam ya, sorun yok. Sonuçta artık komşuyuz değil mi? Sık sık görüşeceğiz yani. O yüzden kavga etmenin hiçbir anlamı yok. Kavga etmek bize yakışmaz yani.
Evet hanımefendi, doğru söylüyorsunuz. Ben zaten hayatımda hiç kimseyle kavga etmemişimdir. Yani o kadar iyi bir insanım ki hayatımda hiç kimseyle kavga etmedim bile.
Gerçekten mi? Sizin gibi iyi birisiyle tanıştığıma çok memnun oldum. Bu arada benim adım Miray.
Benim adım da Fakir.
Fakir mi? Ne kadar güzel bir isim.
Sağ olun hanımefendi. Bu da abim zengin. Abimle o kadar iyi anlaşırız ki hayatımız boyunca hiç kavga etmedik.
Vay be! Dünyada insanlık ölmemiş demek ki. Dünyada sizin gibi iyi birilerinin yaşadığını görmek çok güzel. Neyse, ben artık evime gideyim.
Miray Hanım, isterseniz size evinize kadar eşlik edeyim. Ne dersiniz?
Olur Fakir Bey. Çok mutlu olurum.
Buyurun Miray Hanım, bayanlar önden.
Sağ olun Fakir Bey.
Zengin, ben Miray Hanım'ı evine bırakıp geleceğim. Sen de burada dur, tamam mı?
Tamam fakir tamam. Hadi git.
Buyurun Miray Hanım, İster